Beklenen an geldi. Sezonun son maçı ve maç en büyük rakipleriyle Liverpool'la. Önümüzdeki 90 dakika Newcastle'ın kaderini belirleyecek. Bu maçta elde edecekleri zaferle Avrupa kapılarını açacaklar mı? Bunun için kazanmaları lazım.
Özel yer. Biletini kontrol ettim.
Öyleyse yalnızsın değil mi?
Evet.
Pekala, dinleyin. Çocuklar, yapmanız gerekeni biliyorsunuz.
Santi geliyor. Santi geliyor.
Şimdi Newcastle genç Santiago Munez'le başlamayı yeğledi. Takıma girdiğinden beri bu ikinci maçı. Ve sanırım taraftarlar ve takımı ondan geçen hafta sergilediği performansı sergilemesini bekliyorlar.
Hadi Santi, hadi Santi, hadi. Santiago.
Maç giderek sertleşecekmiş gibi. Bunu hissetmek mümkün. İki takımın da kazanması gerekiyor.
Alanda seni bekleyen bir uçak var Gordon.
Olmaz Tommy. Şimdi meşgulüm. Seni sonra ararım. Affedersiniz galiba.
Hadi, hadi.
Küçüğe yer açın.
Ha, bizim çocuk.
Nasıl gidiyor?
Isınma turları bitti dostum.
Peki ne kadar oldu?
Bir dakika.
İşte Santiago.
Liverpool'dan bir orta ve Alan Shearer topu kaptı. Newcastle United için karşı atak başlatmaya çalışıyor. Sağ kanattan yardım aldı. Stephen Carr. Ve top şimdi Dyer'da. Ve Harris orta sahadan çıkıyor. İşte Harris geliyor. Kafa! Ve gol! Gol Harris! Newcastle'ın düşüşü şimdi başladı. Ve böyle gidecekmiş gibi görünüyor. Hakem faul veriyor. Liverpool için free kick. Ve free kick hemen kullanıyorlar. Korner. Atış yapıldı. Ve Liverpool eşitliği yakalıyor. 1-1. Ama Newcastle maçı henüz bırakmış değil. Ve Baroş atış için bir şans yakaladı. İçeride Liverpool öne geçti. 2-1. Gördüğünüz gibi goller çabuk geliyor. Newcastle'ın morali bozuldu gibi. Yeniden toparlanabilecekler mi? Liverpool bir gol attı. Golü atan Milan Baroş. Ve ikinci yarı başladı. Liverpool ikinci yarıya çok hızlı başladı. Taraftarların da çok büyük desteği var. Gerrard için büyük bir fırsat. Aa! Top az farkla dışarıda. Ve top tekrar oyunda. Newcastle için iyi bir gece olabilir. Ve şimdi Muniz. Takımın en genç oyuncusu şu an Alan Shearer'la baş başa kaldı.
Hadi pas ver. Pas ver.
Ve gol! Durum 2-2.
Harikasın.
Santiago hakkında konuşmalıyız.
Ne konuşacaksın Barry?
Onun geleceğini. Harika bir oyuncu olabilir. Onu boş bırakamayız.
Biliyorum.
Her yer köpek balığı dolu.
Biliyorum. Bu yüzden benimle sözleşme yaptı.
Ne dedin?
Newcastle bu akşam elinden geleni yapıyor ama unutmayın, maç bu skorla biterse gelecek sezon Avrupa'ya Liverpool gidiyor. Dördüncü hakem maçın 3 dakika uzayacağını gösteriyor ve Newcastle'ın 3. golü atması lazım.
Geri, hadi.
Hadi hadi hadi.
Ve Harris tehlikeli bölgeden bir serbest vuruş yapacak.
Bu faul hakem. Atsana onu. Ona kart göstersene.
Bu Newcastle için gerçek bir şans. Ama atışı kim yapacak?
Hey Santi. Bu senin.
Umarım ne yaptıklarını biliyorlardır. Atışı genç Santiago Munez kullanacak. Bitime saniyeler kaldı. Şu an tüm şehrin hayalleri onun yapacağı işte bu atışa bağlı.
Hadi hadi hadi.
Hey hadi. Hadi.
Futboldan hiç hoşlanmadığını sanıyordum. Hoşlanma.
İnanılmaz. Newcastle'ın en genç ve en yeni oyuncusu Santiago Munez takıma 3. golünü kazandırdı.
Ah, işte benim torunum. Onun kardeşi.
Bu doğru. O burada.
Evet, babasıyla tanıştık.
Nasıl olur?
Fulham maçında buradaydı değil mi? Çok sevinmişti. Öyle değil mi?
Evet, buradaydı.
Babam burada mıydı?
Evet, buradaydı.
Artık maçın bitimine çok az zaman kaldı.
Santi! Santi! Biri seninle konuşmak istiyor.
Öyle mi? Alo.
Santiago. Santiago maçı izledik. Julio ve ben. Hayır, Glenn'in kızı getirdi. Harikaydın canım. <laughs> Si. Ve babanla ilgili bir şey söylemek istiyorum Santiago.
Hey Glenn. Fulham maçını hatırlıyor musun? Babam maçı izlemiş. Beni oynarken görmüş.
Bugünkü maçı da izlemiş olmalı.
Santi! Santi! Santiago!
Who put the weight of the world on my shoulders?